Duştan sonra kulağından su çıkınca rahatladıysan bir parmak indir. Mutluluk testi. Eğer dörtten fazla parmak indirirsen sen gerçekten güzel anılarla dolu birisin. Soğukta yatağa girip yorganı sarılarak ısındıysan bir parmak indir. Bu videoyu beğenip abone olduysan bir parmak indir. Hiç çalışmadan yüksek not aldıysan bir parmak indir. Yeni paket açmayı çok seviyorsan bir parmak indir. Sabah uyanıp hala erken olduğunu görüp sevindiysen bir parmak indir. Gülmekten kendini tutamadığın anlar olduysa bir parmak indir. En sevdiğin şarkı aniden çaldı ve günün güzelleştiyse bir parmak indir. Paylaşa tıklayıp çıkan ilk kişiyle zaman geçirmek seni mutlu ediyorsa bir parmak indir. Kaç parmak indirdin? Yorumlara yaz ve seni mutlu eden birine gönder.